Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Şans Topu çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Yine çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen çekiliş makineleri. Şeffaf tüplerimizde toplarımız bulunuyor. Toplarımız da çekiliş heyetimiz tarafından yayın öncesinde kontrol ediliyor. Yetkililerimiz de yayın boyunca bizlere eşlik ediyorlar. Bu akşam bizimle birlikte olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz efendim siz de. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz. Sayın Noterim, eğer tüm hazırlıklarınız tamamlandıysa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, gelelim şans topunun yenilenen haliyle kurallarını sizlere hatırlatmaya. Önce saatimizi sizlerle yeniden paylaşmak istiyorum. Saat 20.01 stüdyomuzda ve bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayında sizlerin karşısındayız. Şans topunun kuralları şu şekilde efendim. İki küreden çekilişimizi gerçekleştiriyoruz. İlk küremizde 34 numara arasından 5 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz ve hemen diğer küremize geçiyoruz. Burada da 1 ile 14 numara arasında sıralanmış 14 numara arasından yalnızca 1 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz. Eğer sizler 5 artı 1 yani toplamda 6 numaranın 6'sını da doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz ki bu akşam büyük ikramiye tam olarak 2.617.106 TL sevgili izleyenler. Şu anda alt bantta arkadaşlarım küsuratıyla bu büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşıyorlar. Yenilenen haliyle ikramiyelerimiz ve kazanma oranlarımızın arttığını hep söylüyoruz sizlere. 0 artı 1 bildiğiniz takdirde dahi ikramiye kazanıyorsunuz. Eğer hazırsanız efendim, şans topu 13 Ocak 2021 Çarşamba gecesi için başlıyor. Herkese bol şans diliyorum. Önce ilk küremizde toplarımız hazırlanıyor. Makinelerimiz el değmeden çalışıyor ve toplarımız da şimdi hava akımıyla karışmaya başlıyor. Ve ilk şanslı numara için Karışıyorlar. Bakalım 34 numara arasından ilk şanslı numaramız ne olacak? Şu anda şans merkezinde saatler 20.03'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV'nin YouTube kanalında canlı yayında olduğumuzu sizlere hatırlatmıştık. Canlı yayınımız bittikten çok kısa bir süre sonra da bu çekilişimiz video olarak yine sayfamıza ekleniyor olacak. İlk numaramız 17 oldu. Ekranınızın sağ üst köşesinden itibaren çıkan tüm numaraları bizlerle birlikte eş zamanlı olarak canlı yayında takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara için bu defa toplar karışıyor. Evet, ikinci numaramız da 34 oluyor. Üçüncüsü için toplarımız dönüyor. Üçüncü numaramız 32 oldu. 5'e tamamlayacağız ilk küredeki çekiliş sayısını. Dördüncüsü için bu kez toplarımız karışıyor. 24. Bir başka kazandıran numara bu akşamki şans topu için ve ilk küredeki son çekeceğimiz top. Ve son topumuz da 19 oldu ve hemen diğer küremize dönüyoruz efendim. Burada da 14 numaranın olduğunu söylemiştik. 14 numara arasından da yalnızca bir numaranın çekilişini gerçekleştireceğiz. Şimdi 14 tane topumuz şeffaf kürede yerini aldı ve o çekeceğimiz bir numara için karışmaya başlayacak. Yine hava akımıyla toplarımız karışıyor. Makinelerimiz ise el değmeden çalışıyor. Bakalım o çekeceğimiz tek numara ne olacak?
Evet, diğer küremizdeki numaramız da 1 oldu efendim. Şimdi küçükten büyüğe sıralanıyor numaralar. 17, 19, 24, 32, 34 ilk küredeki 5 numaramızdı. Diğer küremizden çıkan numara ise 1 oldu bu akşamki şans topu çekilişimiz için. Şans topu çekilişimiz her çarşamba ve pazar akşamı saat 20'de gerçekleşiyor. Canlı yayında gerçekleşiyor. Bu akşam bir başka çekilişimiz var ki o da 21.30'da çılgın sayısal loto. Çok da büyük bir büyük ikramiyesi var sevgili izleyenler. Bir yandan hemen heyetimize dönmek istiyorum. Orada şans topunun son kapanış imzaları atılırken ben de size son hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Millipiyangoonline.com'dan tüm oyunlarımızı oynayabilirsiniz. Yine bayilerimizden de oynayabilirsiniz efendim. Aplikasyonlarımızdan şans topu ve 10 numara dışında tüm oyunlarımızı oynayabilir, bilgilerimizi alabilirsiniz. 21.30'da Çılgın Sayısal Loto canlı yayın çekilişinde görüşünceye dek hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.